İsmini.
Boncuk.
Boncuk. Boncuk. Boncuk.
Ne olsun? Tavşan değil
Boncuk. Boncuk. Boncuk.
Öküz olsun.
O çizdi tavşan. Büyüdü o.
Ne, gel buraya bak. İsmi ne olsun?
Tavşan bir tane alacağım, bir tane.
Hı?
Bir tane alacağım.
Yavaş sev, böyle düzgün sev. Ben...
Bir tane bundan alacağım.
Ama sen sana gösterdiğim gibi sev. Sen canını yakma. Tamam.
Dedi bir tane bundan alacağım.
Tamam sen ver. Ha şu otu da sen ver. Ama ona güzel bakman lazım, tamam mı? Ondan sonra bahçeye bırakacağız. Böyle özgür yaşasın, tamam mı?
Dedi o bir tane
He, şimdi bize alırsın, bahçeye bırakacağız, tamam? Bak. Afiyet olsun. Boncuk.
Boncuk.
<laughs> Ha öyle sev, öyle sev. Sıkma. Sonra ne dedim? Ha böyle seveceğim. Ha böyle bak böyle.
Boncuk.
Aferin. Bak.
Boncuk.
Ha. Öyle sev, öyle sev. Aferin.
Boncuk.